Öncelikle merhabalar. Şimdi benden istemiş olduğunuz şeyin kısaca bir özetini geçeyim size. Uipath Studio programını yazarak, Uipath Studio içindeki programı yazarak şey yaptık. Temel mantığını anlatıyorum bir kere de. Ana iş akışımızını açıya tıklıyoruz buradan. Ve buradan bir sekme geliyor. Çalıştırmadan önce şey var hani değiştirecek olan yerleri göstereyim. Önceliğimiz şu isim. Şu use file dediği dosya. Bu use file dediği dosya öncelik olarak şey yapar. Hani bizim dosyayı nereye kaydetmek istediğimizi gösteren yerdir. Masa üstünden Amazon Bestseller diye bir klasör açmıştım ben. Bunun içinden bir tane Excel dosyası oluşturmamız gerekiyor. Excel dosyasının adına ben şimdilik bir deneme sayfası yazacağım. Ve e, tıklayacağız deneme sayfasına. Buradaki uzantının kendi dosya uzantımız olmasına dikkat ediyoruz öncelik. Burada hiçbir şey değiştirmiyoruz ve ikinci aşamamız burası. Burada adres kısmı. Bu adres kısmında ise şuradan geçerli yapılandırma ayarlarını yeni bir tarayıcı oturumunda aç derseniz de seçim ekranı çıkar. Bu seçim ekranında istediğiniz linki buraya yazarak oluşturabilirsiniz. Sonra buradan Extract Data Table tablosunu ilk öncelik siliyoruz. Sonra buraya tıklayıp tekrardan artı sekmesine Extract Data Table açıyoruz. Burada belirt dediği sayfaya tıkladığımız zaman bizi arka sayfaya yerleştirecek. Ve şöyle bir şeyimiz var. Tablomuz var. Bu tabloda şuraya basarsak U R L ile beraber şey alır. Ki bizi bu da istediğimiz bir nokta. Ee, buradan veri ekle sekmesine tıklıyoruz. Ardından buraya tıklıyoruz U R L ile kaydetmek için. Ve buradan ürünün ismini seçiyoruz öncelik. Buraya iki tane yeni sütun açıldı. Yeni sütun sıfır ve yeni sütun U R L bir olarak. Bunun yanındaki sekmeye tıklayıp ardından fiyat seçeneğine tıklıyoruz ve şu tarz olmasına dikkat ediyoruz. Ve tekrardan tıklıyoruz buna. Burada diyor işte şey var hani yeni bir tane sütun açılsın mı diye. Evet diyorum. Yeni bir sütun açılsın. Oradan sonra seçimi bitir diyerek seçimi bitiriyoruz. Ve en alt sekmede sonraki düğmesine basıp buradan next seçeneğine tıklıyoruz. Ardından bu işlemi bitirdikten sonra şurada ayarlar sekmesinden bizim içeriğimizi kontrol ediyoruz. Buradaki yeni sütun iki sekmesindeki fiyatı biz sayı olarak tercih etmemiz gerekiyor. Tercih ettiğimiz sayıyı Kaydet seçeneğini kaydettikten sonra buradaki kaydet ve stüdyo dön sekmesine tıklıyoruz. Burada bize bir tablo ismi vermemiz gerekiyor. Buradaki isimle buradaki isim aynı olması gerektiğinden dolayı buraya ben tablo beş olarak güncelliyorum. Ee, ve sonra <coughs> bu işlemler bittikten sonra şu sekme var. Bu sekme bizim devam seçeneği. Devam seçeneği normalde yeni bir Excel için bir olması gerekiyor. Ama istediğimiz sekme ya satırdan Excel'e kaydetmemiz için buradaki sayıyı değiştirmemiz gerekiyor. Geri kalan işlemler bu kadar. Ve işlemleri kaydet dedikten sonra çalıştır butonuna basıyoruz. Çalıştır butonundan sonra çalışmaya başladı. Burada bize isim soruyor ve bu isim bizim e, belirleyeceğimiz isim. İsterseniz buraya marka ismi, isterseniz de mağaza ismini de yazabilirsiniz. Ben burayı teknoloji olarak şimdilik e, kolay olması açısından bıraktım. Buraya basıyorsunuz ya değiştirebiliyorsunuz. Tamam seçeneğine tıklıyoruz. Ardından buradaki şu sekmeyi kapatırsanız burada içerik bilgisi yazmaya başlayacak. Şu an açılmaya başladı. Ve şu an e, yavaş yavaş sekmeler açılmaya başladı. İsterseniz sayfaları buradan takip edebilirsiniz. bir, iki, üç diye. Burada yavaş yavaş sayfalar kaydetmeye başlıyor. Şimdilik ben bunu kapatıp e, döngüyü bitirmesini sağlayacağım. Ama normalde kapatmadan da bu aşağıdaki dört yüz sayfaya kadar hepsini aralıksız olarak kaydedebilme yetkisine sahip. Kapattım. Zaten burada yeşil işareti görüyorsunuz. Hani yeşil işaret olmadan kırmızı işaret verirse bil ki buradaki seçme işlemini yanlış yapmışızdır. Bunu düzeltiyoruz. Şu an zaten döngüden çıkacak ve devam edecek. Evet, döngüyü bıraktı ve şu an doldurma işlemini başladı. Dolduruyor. Genel olarak burada şey yazıyor, yani sıra numarası, ürün bilgisi ve fiyatı ve buna göre doldurma işlemine devam ediyor. Bazen şu işlemlerde hata yapabiliyor. Bunu yeniden deneyle geçebiliyoruz. Dediğim gibi burasını direkt bitirirse şunu diyoruz. Tablo beş dediğimiz ve şuradaki ayıklama kısmındaki seçme işlemi yanlış olmuştur. İyi günler dilerim.